Herkese merhaba. iki bin yirmi üç L G S için hazırlanan Mayıs ayı örnek sorularıyla karşınızdayız ve Türkçe ile başlıyoruz. Birinci sorumuzda bir metin var ve bu metinde altı çizili olan bazı söz grupları var ve diyor ki bu metinde numaralanmış sözlerden hangileri anlamca birbirine en yakındır diye soruyor. Bakalım. Ben akşam oturur sabaha kadar satırları hislerime tercüman ederek şiir yazardım. Sabahleyin ise şiiri okur ama beğenmezdim. Onu yırtar sabahtan akşama kadar yeni bir şiir kaleme alırdım. Çünkü insan istediği şiiri ilk denemede elde edemez, gönlünden geçen dizeleri kağıda dökmekte zorlanır. Yazdıklarını defalarca silip tekrar yazar, dizelerin kalbinin aynası olduğuna kanaat getirdiğinde ise şimdi taşlar yerine oturdu ve yazdıklarım şiir oldu der. Şimdi burada altı çizili olan söz gruplarından kaleme alırdım ve kağıda dökmek, yazıya geçirmek anlamına geldiği için bunlar birbirine en yakın olanlardır. Yani bizim cevabımız bir ve üçtür. Biz buradan hemen B'yi işaretleyebiliriz. İkinci soruda da bir metin var. Bu metni numaralanmış cümlelerle bize ifade ediyor ve demiş ki bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Kolaylık olsun diye biz metnindeki cümleleri okuyup seçeneklerden bunları elemeye çalışalım. Birinci cümlede Avusturya'nın incisi Salzburg, etkileyici yapıları, yemyeşil doğası, görkemli dağları ve kulakların pasını silen klasik müziğiyle ziyaretçilerine her daim masalsı bir atmosfer sunuyor demiş. A'da ne demiş? Birinci cümlede betimleme yapılmıştır diyor. Evet, betimleme yapılmış. Çünkü bize Salzburg nasıl anlatılmış? Sanki böyle gözümüzde onu canlandırabileceğimiz şekilde anlatıldığı için doğrudur diyoruz. İkinci cümle. Kışın burada dağ yürüyüşlerine çıkabilir, ellerinizle geyik besleyebilir ya da şehir merkezinde buz pateni yapabilirsiniz diye bir öneride bulunmuş. Ama bize B seçeneğinde diyor ki ikinci cümle amaç sonuç cümlesidir. Ama bize verilen cümlenin içindeki yargı herhangi bir amaç belirtmiyor, yani yanlış. Üçüncü cümleye baktığımızda klasik müzik sevdalısıysanız Mozart'ın doğduğu kentte festivallere katılabilir ya da bir restoranda akşam yemeğinizi canlı müzik eşliğinde yiyebilirsiniz diyor. C seçeneğinde de üçüncü cümlede koşul anlamı vardır demiş. Evet, müzik sevdalısıysanız eğer böyle bir şarta, böyle bir koşula sahipseniz şunları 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 yapabilirsiniz diye de bir yargıda bulunmuş. Yani bu da doğru. Dördüncü cümle, Salzburg'a kadar gelmişken yeryüzü cennetlerinden biri olan Hallstatt'ı ziyaret ederek kendinizi harikalar diyarında hissedebilirsiniz. D seçeneğinde dördüncü cümle için benzetme yapılmıştır ifadesi kullanılmış. Evet, Hallstatt neye benzetilmiş? Cennete benzetilmiş. Yani bu da doğru. Bizim cevabımız yine burada B seçeneği oldu. Üçüncü sorumuz bir metin sorusu. Bize şurada bir metin vermiş ve sonra da demiş ki bu parçada Antarktika'daki bilimsel araştırmalarla ilgili numaralı bazı ifadeler vermiş, bilgilerinden hangilerine değinilmiştir diye sormuş. Metnimizi okuyalım. Hiçbir ülkeye ait olmayan Antarktika kıtası bin dokuz yüz elli dokuzda imzalanan Antarktika Antlaşması ile bilime adanmıştır.
Dünyanın her yerinden bilim insanları buraya gelip araştırmalar yapıyor ve bilime katkıda bulunuyor. Burada farklı ülkelere ait yaklaşık yüz bilim üssü var. Bunlardan bazıları hava koşullarının daha elverişli olduğu yaz döneminde çalışmalar yürütüyor. Üstü açık, yaşayan, hareket halinde bir laboratuvar burası. Elde edilen verilerden tüm dünya yararlanıyor. Düşünsenize, kullandığınız bir ilaç Antarktika'da yapılan çalışmaların ürünü olabilir demiş. Bakalım her ülkenin farklı bir bölgede çalıştığına değinilmiş mi burada? Şimdi yüz tane bilim üssü varmış ve farklı ülkelerden bilim adamları var ama hepsi farklı farklı bölgelerde yaşıyor diye bir ibare yok. Evrensel bir fayda sağlıyor mu? Evet, elde edilen verilerden tüm dünya yararlanıyormuş. Bu çıkarılabilir, yani değinilmiş. Dünya barışına katkı sunduğuna bu metinde herhangi bir şekilde değinilmemiş. Yani pek çok ülke orada var, evet, güzelce araştırmalarını yapabiliyorlar ama böyle bir ifade yok. Pek çok ülkeden bilim insanının yer aldığına zaten değinilmiş diyoruz. Şurada da bu açık açık yazıyor. Her yerinden, dünyanın her yerinden bilim insanları var demiş. Yani hangilerine değinilmiştir diyoruz. iki ve dörde değinilmiş. Cevabımız da C seçeneği oluyor. Dördüncü sorumuzda gördüğünüz gibi dişler var ve bu dişlerle ilgili bazı sorular var. Ama öncelikle bununla ilgili bir açıklama vermiş bize. Diyor ki insanın doğumunu takip eden altıncı aydan itibaren çıkmaya başlayıp genellikle otuz altıncı ayda tamamlanan dişlerine süt dişi denir. Süt dişleri tamamlanmış bir kişide alt çenede on, üst çenede on olmak üzere toplam yirmi diş bulunmaktadır. Aşağıdaki tabloda, yani şurada alt ve üst süt dişlerinin çıkma ve dökülme zamanları verilmiş. Çıkma zamanları şurada, dökülme zamanları da burada verilmiş üst ve alt dişlerin. Diş gelişimi bu tabloya uyumlu olan Ayşe, Kerem, Melek ve Tarık adlı çocukların yaşları işte tam olarak şurada verilmiş. Sonra da bize soru olarak demiş ki buna göre çocukların süt dişleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye söylemiş. Biz verilerle bizden istenenleri bir eşleştirelim bakalım. Diyor ki Ayşe'nin üst ve alt ilk azı dişleri çıkmıştır. Ayşe nerede? Burada ve yirmi iki aylıkmış. Üst ve alt ilk azı dişlerinden bahsediyor. İlk azı dişlerini şöyle bir çizelim. yirmi iki aylık Ayşe'nin evet üst ve alt ilk azı dişleri çıkmıştır. Kerem'in üst ve alt ön kesici dişleri, üst ve alt ön kesici dişleri ne diyor? Dökülmemiştir diyor. Bakalım dökülme zamanlarına. Kerem sekiz yaşındaymış ama bu dişlerin dökülme zamanları altı ve yedi yaş. Yani bizim B seçeneğimiz burada yanlış olan oluyor. Yine de devam edelim. Meleğin üst ve alt köpek dişleri, üst ve alt köpek dişleri henüz çıkmamıştır diyor. Melek ne kadar? on üç aylık. Çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. on altı aydan itibaren çıkıyor. Diğerinde de alt dişlerde de on yedi aydan itibaren çıkıyor. Yani C seçeneğimiz de doğru. Tarık'ın üst ve alt yan kesici dişleri.
Üst ve alt yan kesici dişleri dökülmüştür diye söylüyor. Hemen dökülme yaşlarını da burada işaretleyelim. Tarık on iki yaşındaymış. Evet, yedi sekiz yaşında ve alttakilerde dokuz on bir yaşında döküldüğüne göre bu da doğrudur. Cevabımızı zaten işaretledik. Geldik beşinci sorumuza. beşinci sorumuzda da diğerlerinde olduğu gibi anlamla ilgili bir soru olduğunu görüyoruz. Bir metnimiz var. Diyor ki bu metne göre Bienal etkinlikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye soruyor. Bakalım metin ne söylüyor? Bienal Fransızca yıl aşırı anlamına gelen ve iki yılda bir düzenlenen etkinliklere verilen addır. Çoğunlukla kültürel veya sanatsal faaliyetler için kullanılan bir terimdir. En eski Bienal bin sekiz yüz doksan beşten beri İtalya'da düzenlenen Venedik Bienali'dir. Türkiye'de ise bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri düzenlenen Uluslararası İstanbul Bienali bulunmaktadır. Bienal etkinliklerini yöneten kişiye küratör denir. Küratör, Bienal'de sergilenecek eserlerin seçiminde gösterim alanlarının belirlenmesine kadar pek çok sorumluluğu üstlenir. Her Bienal'in kendine özgü bir teması vardır ve sergilenecek eserler bu tema üzerinden kurgulanır. Tema belirlendikten sonra katılım sağlamaları için sanatçılara duyuru yapılır. Duyuruda Bienal'in teması ve tarihi açık bir şekilde belirtilir demiş. Bakalım A seçeneğinde diyor ki belli bir konu çerçevesinde düzenlenir. Evet, belli bir konu çerçevesinde düzenleniyormuş çünkü her Bienal'in kendine özgü bir teması vardır diyor. Zaten bize söylenebiliri soruyor ama biz diğer seçeneklerimize de bir bakalım. Kültürel ve sanatsal faaliyetlerle sınırlıdır diyor. Ama biz burada ne görüyoruz? Kültürel ve sanatsal faaliyetler yapılır. Bunun için kullanılır ama çoğunlukla ibaresini kullanmış. Sadece ibaresini kullanmamış. Bunu söyleyemeyiz. İlk örneği Fransa'da görülmüştür diyor ama en eski Bienal'in İtalya'da düzenlenen Venedik Bienali olduğunu söylediği için ilk olarak orada düzenlendiğini biz söyleyebiliriz. Bunu da söyleyemiyoruz. Temasını belirleyen kişi küratör değildir. Bienal'in önce teması belirlenir. Küratör bu temaya uygun olan eserleri seçip bu Bienali yöneten kişi olduğunu biz metinden çıkarabiliyoruz. Bu da değildir. Yani bizim cevabımız A seçeneği. Altıncı sorumuzda da bazı metinler verilmiş ve bu metinlerle ilgili olan işlevler yay ayraç içinde verilmiş. Soruda da bize diyor ki aşağıdaki medya metinlerinden hangisinin işlevi yay ayraç içinde yanlış verilmiştir diye soruyor. A seçeneğinden başlayalım. Yurdumuz yarından itibaren Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasının etkisine giriyor. Yağışlı havanın hafta sonuna kadar etkisini sürdürmesi bekleniyor. Güneyden esen rüzgarın şiddetinin artacağı konusunda uyarılar yapılıyor. Bize bir bilgilendirme mi yapmış? Evet, hava durumuyla ilgili bir bilgilendirme yapmış, yani bu doğru. Kargın beldesinde boş bir arazide yaralı ve bitkin bir durumda kanat çırpmaya çalışan leyleğe bir hayvansever sahip çıktı. Leyleği tedavi ettirdikten sonra durumu Erzincan Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'ne bildirdi. Koruma altına alınan leylek yapılan tedavinin ardından doğaya salındı. Geçmişten günümüze miras olan bu canlılara sahip çıkan böyle insanlar olduğu müddetçe onları gelecek nesillere emanet edebilmemiz hiç zor olmayacak demiş. Olay yorumlama diyor.
Evet, bir leyleğin, yaralı bir leyleğin tedavi edilmesi ve koruma altına alınması bir olaydır. Bu olayın yorumlanmasıysa gelecek nesillere bu canlıları emanet etmek olacaktır. O yüzden olay yorumlamada doğrudur. C seçeneğine bakalım. Tarihi milattan önce üç binli yıllara dayanan telkari, ince gümüş tellerin birleştirilmesiyle oluşturulan bir gümüş işleme sanatıdır. Bu sanatta teller kendi etrafında yuvarlak biçimde sarılarak bazı işlemlerden geçirilmektedir. Özellikle Mardin yöresinde meşhur olan telkari sanatı Ankara'nın Beypazarı ilçesinde seksen ila yüz yirmi arasında atölyeyle temsil edilmektedir. Şimdi milattan önce üç binli yıllara dayanıyormuş telkari. Haliyle günümüzde de hala devam eden bazı atölyeler varmış. Yani bir kültür aktarımı yapılmış burada. Bize yay ayraç içerisinde verilen de doğru oluyor. D seçeneğine geldiğimizde bir yerlerde hikayenin kahramanları olarak perdenin açılmasını bekliyoruz. Zaman su gibi akıp gidiyor. Görmezden gelemediğimiz gerçeklere el sallıyoruz hayat gemisinin güvertesinden. Martılar eşlik ediyor gökyüzüne, bulutlar bize bakıyor. Demli bir çayı yudum yudum içerken çiçeklerin kokusu masamıza esinti oluyor demiş. İkna etme demiş ama bu metinde ikna etmek yok. Herhangi bir düşünceyi karşısındakine açıklayıp onun düşüncesini geri çevirmek, ters çevirmek ya da farklılaştırmak gibi bir şey yok. İkna etmek yok. Bu yüzden bizim cevabımız yanlış olanı istediği için D seçeneğidir ve işaretlemiş oluyoruz. Yedinci soruda karşımıza birden fazla metin çıkıyor ve diyor ki bu parçalar aşağıdaki sorulardan hangisinin ortak cevabı olabilir diyor. Buna yönelik okumamızı da gerçekleştirelim o zaman. Ekran başında gereğinden fazla vakit geçirdiğinizde farkında olmadan yanlış pozisyonlarda oturabiliyorsunuz. Bu durum boyun ve sırt ağrıları yaşamanıza neden olabiliyor. Yani ekran başında oturduğumuzda, ekrana baktığımızda bunun bizim üzerimizdeki etkilerinden bahsetmişim. Televizyondaki renkli ve hareketli içeriklerle aşırı ilgilenmek dikkatle ilgili problemler yaşamanıza yol açabilir. Örneğin çok sayıda rengin kullanıldığı hareketli bir içerik izledikten sonra kitap okumak ya da ders dinlemek gibi hareketsiz işlere odaklanmakta zorluk yaşayabilirsiniz demiş. Yine burada bir ekran var, televizyon var. Oradaki renkli içeriklere baktığımızda bunun bizi nasıl etkilediğine dair bir metin. Yapılan birçok araştırmada akıllı telefonla, yine burada bir ekran var gördüğünüz gibi, çok fazla zaman geçirmenin uyku sorunlarına neden olduğu belirtiliyor. Bunun özellikle uykudan hemen önce yapıldığında uyku kalitesini azalttığı görülüyor diyerek de yine uzun süre ekranla, telefonla, bilgisayarla, televizyonla yani ekranlara bakmakla hayatımızda nasıl bir şeyler olabileceği anlatıldığı için bizim cevabımız bakalım hangisi olacak? Uzun süre ekrana bakmanın insan üzerine ne tür etkileri vardır olacak. C seçeneği olacak. Çünkü hareketsiz yaşamın hayatımızda ne gibi olumsuzluklara yol açtığından değil, Uyku ve odaklanma arasında nasıl bir ilişki olduğundan değil, ekran bağımlılığından hiç bahsetmiyor zaten. Bunun insan psikolojisine yansımalarından değil. Yani bunların hiçbirinden bahsetmiyor. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Sekizinci sorumuz dolu dolu bir soru. Seçeneklerde pek çok grafik var ve bu grafikle ilgili bazı öncüllerimiz ve açıklamalarımız var. Hemen başlayalım. Bu parçada anlatılanları gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Yaş seviyesine uygun kitaplar okumak, kitaba karşı olumlu tutum geliştirmenin birinci koşuludur. Her yaş grubu farklı türde kitaplara ilgi duymaktadır. Yapılan bir araştırmanın sonuçlarıyla ilgili bilinenler şunlardır demiş ve bazı yaş grupları ile ilgili kitap seçimlerini bize aktarmış. Şimdi bu tarz sorularda tek tek de gidebilirsiniz ya da daha kolay bir yolu var. Onunla da gidebilirsiniz. Her ikisini de söyleyeceğim. yedi dokuz yaş grubundaki çocuklar en çok eğitici kitapları, en az gençlik kitaplarını tercih etmektedir. Şimdi bakalım. yedi dokuz yaş grubu burası. Eğitici kitapları en çok tercih ediyorlarmış. Eğitici kitap şu şekilde gösteriyordu. Ama en az gençlik kitaplarını gösteriyor. Gençlik kitapları da kutunun içi tamamen dolu olanmış. Macera kitaplarına ise biyografik kitaplardan daha fazla ilgi duyuyorlar. Macera kitapları içi boş olan, biyografik de eğik çizgi olandı. Evet, doğru. Tek tek tüm seçenekleri bu şekilde eleyerek gidebilirsiniz. Ya da sıralama hangilerinde aynı şekilde diye bakabilirsiniz. İkincisi daha kolay bir yöntem olacaktır. Bakın sıralamanın gidişatına göre biz seçenekleri eleyebiliriz. Bu A seçeneğindeki sıralamayla aynı. C'ye bakalım. Sıralama aynı mı? Hayır değil. Burada biyografik kitaplar gençlik kitaplarından daha az gözüküyor ama daha fazla olmalıydı. Hemen C seçeneğini eleyebiliriz. Bakıyorum bu da A, B seçenekleriyle aynı. O yüzden sadece tek seçenek eledik şimdilik. Geldik on on iki yaş grubuna. Diyor ki biyografik kitapları eğitici kitaplardan daha fazla tercih ediyorlarmış. on on iki yaş grubu biyografik kitaplar eğitici kitaplardan evet daha fazla tercih edilmiş. Ama biyografik kitaplar en çok tercih ettikleri tür değilmiş. Evet, macera kitapları burada en çok tercih edilen tür. En az tercih ettikleri türse gençlikmiş kitapları. E, yani bu da doğru. Baktık şimdi B seçeneğinde bu şekilde bir sıralama mı var? Bakıyoruz, evet, eğitici kitaplarının sıralaması, gençlik kitapları, macera kitapları ve biyografik kitapların sıralaması A ile aynı. Ama D'ye baktığımız zaman biyografik kitapların eğitici kitaplardan daha az olduğunu görüyoruz. Tam tersi olmalıydı, daha fazla olmalıydı. D seçeneğini de hemen eledik. on üç on beş yaş grubuna geldi sıra. on üç on beş yaş grubunda bakalım. Gençlik kitaplarını macera kitaplarından daha çok tercih ediyorlarmış. Gençlik kitapları macera kitaplarından Daha çok tercih ediliyor. Evet. Eğitici kitaplardan az tercih edilecekmiş. Eğitici kitaplar şu şekilde gösteriliyordu. Bakın A seçeneğinde gençlik kitabı eğitici kitaplardan daha az değil daha fazla tercih edilmiş. Ama D seçeneğinde tam olarak bu yönergeye uygun gidiyor. Biz A'yı da eledik ama devam ediyoruz. Ve bu kitap türlerinin hiçbiri, yani gençlik kitapları, macera kitapları ve eğitici kitaplar en çok tercih ettikleri kitap değilmiş. Evet, en çok biyografi türünü tercih ettikleri için bizim cevabımız B seçeneği. Bu şekilde gittiğinizde sıralama yöntemiyle diğer seçeneklerde elediğinizde daha kolay oldu. Tek tek tüm seçenekleri tüm yaş gruplarına göre inceleseydik biraz daha uzun sürecekti. Dokuzuncu sorumuzda bir dil bilgisi var. Bu dil bilgisi fiilimsi ile alakalı bir açıklamamız var. Diyor ki cümlede zaman ve durum bildiren fiilimsiler zarf fiildir. Örneklerini vermiş. Soruyu doğru cevaplayınca çok sevindi. Cevaplayınca zaman bildiren zarf fiil olarak karşımızda. Geç kaldığı için okula koşarak gitmiş. Koşarak zarf fiili de durum bildiren zarf fiil olarak karşımızda. Demiş ki aşağıdaki dizelerin hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır demiş. Zarf fiillerin bazı ekleri var biliyorsunuz. Bu ekleri alarak cümlede zaman ve durum anlamında kullanılabiliyorlar. Bu kez herkesten evvel almıştı yükünü, doğrulmuştu yola önceden önceden. Burada herhangi bir zarf fiil var mı? Yok. Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya, duymak eylemine A A zarf fiil eki gelmiş. Burada zarf fiil var. Yüzüm gülümsüyor ya yeter mutluyum şenim. Bırak dere taşmışken ıslansın paçam yenim. Taşmak fiiline ken zarf fiil eki gelmiş. Burada da bir zarf fiil var. Sorardım sırrını hiç düşünmeden bu fani gönlümün sevinci neden? Düşünmemek, düşünmek pardon eylemine adan meden zarf fiil eki gelmiş. Burada da bir zarf fiil var ama A seçeneğinde herhangi bir zarf fiil yok. Son sorumuz noktalama işaretleriyle ilgili. Diyor ki bu parçada kesme işaretinin aşağıdaki görevlerinden hangisinin örneği yoktur? bir Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda hayata gözlerini yuman Barış Manço, dilden dile dolaşan şarkıları ve T R T'de yayımlanan yediden yetmiş yediye programıyla herkesin gönlünde taht kurmuştur. O, Türkiye'mizin yetiştirdiği ender sanatçılardan biridir. Adam olacak çocukların ağabeyi Barış Manço, çağının ozanı olmuş, saçı, kıyafetleri, takıları, özellikle de yüzükleriyle sıra dışı bir sanatçı olmayı başarmıştır. A seçeneğinde diyor ki sayılara getirilen ekleri ayırmak için kesme işareti konur. Bakalım doksan dokuza gelmiş. yediden yetmiş yediye bunlar sayı olduğu için gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmış. Doğru. Var yani örneği. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Türkiye'mizin örneği var burada. Türkiye özel bir isimdir. Buraya ne gelmiş? Birinci çoğul şahıs iyelik eki gelmiş. O yüzden Bunun da örneği var. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için konur. T R T, Türkiye Radyo ve Televizyonu. Bu da bir kısaltma olduğu için buna getirilen ek de kesme işaretiyle ayrılmış. Bunun da örneği var. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için konur. Bunun örneği yok. Gördüğünüz gibi Şubat burada belirli bir tarih belirtiyor ama hemen arkasından yıl gelmiş. Yani sayıya gelen eki kesme işaretiyle ayırmış. Şubat sözcüğünde herhangi bir ek yok ve kesme işaretine de gerek yok. Yani bunun örneği bizim metnimizde yok. Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç L G S için hazırlamış olduğu Türkçe Mayıs ayı örnek sorularını çözdük. Umarız ki L G S'de çok çok başarılı olursunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.